İnşallah bir gün bunun tab- şeyinde, ağaçların altında bu tabakla bir pilav yeriz değil mi?
Hocam çok girme biraz. E, İnşallah vekilim.
İnşallah. Yeniden şey yap.
İnşallah.
Recep Bey'e şahsınızda çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Eline sağlık. Yani gerçekten bu bölge Recep Bey'e minnettar. Hem yol boyu yaptığı çalışmalarla, hem burada yaptığı, hem ağabeyinde yaptıklarıyla. Yani görüp de memnun olmamak, gurur duymamak mümkün değil.
Allah razı olsun sizden.
İnsanın, insanın memleketine karşı borçları var. Borcu nedir? Memleketin neyi eksiği varsa, neye ihtiyacı varsa onu tamamlamak. Gerçekten Recep Bey, Konya'nın daha yeşil olması, en azından erozyona çare olmak için kendi yaptığı fidanlıkta yetiştirdiği fidanlarla Konya'ya ciddi bir destek veriyor. İş diyor, aş diyor, çalışmalarına devam ediyor. Panko Birliği'nin bütün mensuplarını, bütün çiftçilerimizi Recep Bey'in şahsında, şahsınızdan tebrik ediyoruz ve memleketimiz, bölgemiz adına kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yelpazesi, meyve yelpazesi oluşturulabileceği kanaatimiz var. Bizim dedelerimiz yıllarca şu gördüğümüz şu anda tek asmanın olmadığı yerlerde küfelerle üzüm taşıdıklarını anlattılar. Meyve taşıdıklarını anlattılar. Ama maalesef son dönemde bu bölge tamamen bakımsız hale geldi. Başkanın değerli katkılarıyla, çabalarıyla, Recep Bey'in de destekleriyle şu anda bir örnek bahçe kurulmuş durumda. Yaklaşık on iki bin metrekarelik, on iki dekarlık bir alanda çeşitli meyve ağaçlarının yapıldığı bir bölge kuruldu, bir bahçe kuruldu, etrafı çevrildi.
on iki dekar, evet efendim.
İnşallah o bahçede bu bölgede meyveciliğin yeniden başlaması için bir işaret fişeği olacak. Numune bir bahçe olacak. Oraya bakan insanlarımız bu bölgeyi yeniden yeşertip yeniden toprakla, bitkiyle, ağaçla barıştığımız günler yeniden gelecek diye düşünüyoruz. Tekrar dediğim gibi Panko Birliği'nin bütün mensuplarına, emek veren, çalışan, memurundan mühendisine, aidat ödeyen çiftçisinden Sayın Genel Başkanı Sayın Recep Konuk'a kadar şahsınızda herkese çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Plaketten dolayı öncelikle size ve İnsuyu Belediye Başkanımıza, Sayın Panko Birlik Genel Başkanı Recep Konuk'un vizyonunda e, önce Konya nüfusu kadar, daha sonra Türkiye nüfusu kadar ağaç dikmek var biliyorsunuz. Şu anda bu yıl itibariyle diktiğimiz tutan ağaç sayısı yedi milyon. İnşallah yetmiş milyona doğru en kısa süre içerisinde dikeceğiz.
Konya nüfusu üçe katladık. Güzel.
Elbette bunun e, bir kısmı da meyve olacak. Cihanbeyli'de de bunu başlattık. İnşallah devamı gelir. İnsuyu'nda diğer bölgelerimizde de meyveciliğe doğru bir yöneliş olur.
Eyvallah.
İnşallah. Ben de